Merhabalar, bugün saray tatlısı yapacağız. İlk önce şerbetini yapacağım. 2,5 su bardağı toz şeker kullanıyorum. 2,5 su bardağı da su. Ve pişirmeye bırakıyorum. Şerbetimiz kaynadığında limonunu ekliyorum. Kısıp bir 10 dakika daha kaynamaya bırakıyorum. Şimdi kurabiyesini yapacağız. 250 gram eritilmiş margarini ekliyorum. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben margarin kullandım. 2 tane yumurta, bir tanesinin akını ayırdım. Bir kahve fincanı zeytinyağı ekliyorum. Karıştırıyorum. Bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Hamurumuzu yoğurmaya başladık. Ben yaklaşık 3 su bardağı kadar un kullandım. Markasına göre değişiyor. Bu arada hamur yoğururken biraz hızlı olmanız gerekiyor. Tereyağı ya da margarini erittiğimiz için katılaşmaması için biraz bu şeyi daha hızlı yapmamız gerekiyor. Ve hamurumuz bu şekilde oluyor. Ceviz büyüklüğünde alıp yuvarlıyorum. İlk önce yumurtanın akına, daha sonra fındığa batırıp tepsiye koyuyorum. Normal fındıklı kurabiye yapar gibi aslında, yani değişen pek bir şey yok. Önceden ısıttığım 180 derece altı ve üstü kızarana kadar pişiriyorum. Şerbet soğuk, kurabiyeler sıcak. Şerbeti buzdolabında bekletin pişene kadar. Kıvamı o şekilde olması gerekiyor. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Afiyet olsun.